Biri de Iraklı Meryem. Meryem henüz yirmi dört yaşındaydı. İngiltere'de yaşayan nişanlısının yanına gitmek için umut yolculuğuna çıktı. Şişme bot su almaya başladığında umudunu yitirmedi. Nişanlısına suyu tahliye etmeye çalıştıklarını, endişelenmemesi gerektiğini söyledi. Ama olmadı. Meryem'in umutları tıpkı şişme bottaki diğer yirmi altı kişi gibi Manş Denizi'nin derinliklerinde kayboldu. Fransa'nın Manş Denizi kıyısındaki Kale kentinde de göçmen dramı sürüyor. Derme çatma göçmen kamplarında kalanlar yaşam savaşı veriyor. Sık sık polis müdahalesiyle dağıtılan kamplar, sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle yeniden kuruluyor. Sonra da Manş Denizi'nden İngiltere kıyılarına ulaşabilmek için amansız bir yolculuk başlıyor. Düzensiz göçmenler bazen şişme botlarla, bazen kayıklarla, kimi zaman da yüzerek karşı kıyıya ulaşmaya çalışıyor. Göçmenleri bu yola sürükleyense genellikle karşılarına çıkan kaçakçılar oluyor. Londra-Paris hattında da gerilim sürüyor. İngiltere Başbakanı Johnson'ın Fransa'dan göçmenleri geri almasını istediği mektup iki ülke arasındaki krizi daha da derinleştirdi. Fransa İçişleri Bakanlığı Kale kentinde düzenlenecek olan göçmenler konulu toplantının İngiltere olmadan yapılacağını duyurdu. Görüşmeye Avrupa Komisyonu, Almanya, Belçika ve Hollanda'nın katılacağı belirtildi.